Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin tarımda yaptığı devrim gibi çalışmalar, akademik çevrelerinde dikkatini çekmeyi başardı. Ordu Üniversitesi akademisyen ve öğrencileri, Büyükşehir Belediyesi Tarım ve Hayvancılık Hizmetleri Dairesi Başkanlığı tarafından oluşturulan tıbbi ve aromatik bitkiler deneme bahçelerini gezdi. Tarım ve Hayvancılık Hizmetleri Dairesi Başkanı Ahmet Ultav ve görevli ziraat mühendisleri tarafından karşılanan öğretim görevlileri ve öğrencilere yetiştirilen bitkilerle ilgili bilgiler verildi.
Ortak tarım şirketimiz var. Zaten onlarla sözleşmeli hale getirdik ama şu anki piyasada zaten pazar sıkıntısı yok. Ordu Büyükşehir Belediyesi Tarım ve Hayvancılık Hizmetleri Dairesi Başkanlığımıza ait tıbbi ve aromatik bitkiler deneme bahçesindeyiz. Bugün Ordu Üniversitesi Tıbbi ve Aromatik Bitkiler Bölümünden öğrenci ve hocalarımızı deneme sahamızda ağırlıyoruz. Öğrenci arkadaşlarımıza burada yaptığımız çalışmaları yerinde anlatıyoruz. Bu bahçemizde 16 çeşit tıbbi ve aromatik bitkisi var. Burada bölgemizde yetiştirilebilecek bütün tıbbi ve aromatik bitkileri deneyerek ileride ilimiz tarımına kazandırmak için çalışmalar yürütüyoruz. Yaptığımız çalışmalar neticesinde olumlu sonuçlar aldığımız ürünlerimizi de ilimizde yaygınlaştırmak için çalışmalarımız devam ediyor.
Öğretim görevlisi ve öğrenciler, Büyükşehir'in çalışmasının öneminden bahsettiler.
Yüksekokulumuzda Tıbbi Aromatik Bitkiler programında staj yapan öğrencilerimizi bugün belediyenizin bu eğitim sahasına yüksekokulumuzda Tıbbi Aromatik Bitkiler programında staj yapan öğrencilerimizi getirdik. Öğrencilerimiz ikinci sınıf. Evet, bizim de bir yüksekokulda koleksiyon bahçemiz var, seramız var, orada bitkilerimiz var ama burada daha böyle üretim anlamında bitkileri daha fazla çeşit, tür olduğu için göstermek istedik. Öğrencilerimizin uygulamalarını teşvik etmek adına güzel bir program oldu diye düşünüyorum. 13 öğrencimizle birlikte geldik. Öğrencilerimiz tabii ki buraya gelirken, programa gelirken nasıl bir yere geldiklerini çok bilemiyorlar. Genelde bitkisel ve hayvansal üretim ya da tıbbi aromatik bitkiler programı çok tercih edilen bir program değil ama son yıllarda değildi daha doğrusu. Son yıllarda tıbbi aromatik bitkilerin gündemde olmasından dolayı, fitoterapinin, bitkisel tedavinin gündeme geçmesinden dolayı tercih edilen bir program oldu.
Büyükşehir Belediyesi'nin tıbbi aromatik bitkilerle ilgili bu eğitim sahası gerçekten önemli bölge için. Özellikle sadece tek fındık tarımının yapıldığı düşünülürse tıbbi aromatik bitkiler gerçekten bölge için çiftçiye alternatif bir gelir kaynağı olması açısından çok önemli.
Merhaba, ben Tıbbi Aromatik Bitkiler Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. Bu bölümü tercih etme sebeplerimden en büyük kaynağı arıcılık yapmam ve tarımla uğraşmam. Bilerekten geldim yani. Aktar dükkanlarımız da var. Daha çok meraklı oldu. Meraklı bilerek geldiğim için. Bu deneme sahasında gördük. Bitkilerin yetişme şekillerini, türlerini, cinslerini keşfettik. Biz de kendimiz yetiştirmeyi de düşünüyoruz. Elimizden geldiği kadarca çoğaltmayı düşünüyoruz bu tıbbi aromatik bitki üretimini.
Merhaba, ben Tıbbi Aromatik Bitkiler Bölümünden 2. sınıf öğrencisiyim, Azra. Ben bu bölümü isteyerek geldim. Yakından çok tanımıyordum ama buraya geldiğimde bitkileri daha iyi tanıdım, özelliklerini. Ve bu fikir benim kafamda şey oluşturdu, yeni sera kurmam. Tokatlıyım. İlçem Erbaa'da. Erbaa'da böyle toprakları da gelişmiş olduğu biliniyor. Orada da şey yapmayı düşünüyorum, sera. Hani herhangi bir bitki üzerine hani ticari olur. Bu şekilde bu bölümle ilgili bir bitki olur tıbbi. Ticari getirisi olan bir bitki yetiştirmeyi düşünüyorum.
Başka bir alana geçeceğiz. Sizlere kolay gelsin. Görüşürüz.
Salatalıklarda hepsinde yapılır. Şunların ismi sülük. Bu sülükleri vasıtasıyla bu iplere dolanır.
Ama Karadeniz'de hiç yapılmamış bir uygulama yapmak istedik. Askıda kavun yetiştiriciliği deniyoruz. Şu an filede gördüğünüz şeyler kavunlarımız. Onları askıya aldık. Sizlerin de böyle ilgisini çekebilir. Bizim ilgimizi çekebilir.
Çeşit olarak.
Evet, inşallah. Yani bayağı büyük olanlar var da.